Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi PlayStation oynuyorum. Tabii ki çok mutluyum teyzemlerle. Oynuyorum arkadaşlar. En güzel arabayı seçtim. Ama biraz hızlı. Ay çok hızlı.
Birinci Ferah.
Evet, birinciyim. Beyaz olan benim. Siyah şu anlık beni takip ediyor. Çünkü benim burada bir sürü canlarım var. Şu an gördüğünüz gibi çok kötü oynuyorum. Çünkü korkudan. Arkamda siyah var. Çok beni takip etti ve benden güç aldım kendime. Yoksa ölebilirdim bir anda. Kazandım arkadaşlar. Can kalbi aldım. Ölmedim şu anlık. Geriye geleceğim yavaş bir şekilde. Başlıyor ve kaza basıp gidiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi diyorum. Beni biraz çek. PlayStation evdeyim. Bu ne? Beni kendimi öldürmeye çalışıyorum. Farkındaysanız yani. Onlara gitmememiz lazım. Deneyeyim dedim. Arkadaşlar oynuyorum farkındaysanız. Ablam da oynayacak birazdan. Çok heyecanlıyım. Ablam aslında oynadı. Benden daha çok oynadı. Ona hakkı vermemem lazım. Ama şu an
Ferah senden daha güzel oynuyorum.
Yalan atma.
Evet.
Yalan atma. Burada bir şey oluyor diye korkuyorum.
Ya Ferah.
Beni yenecekler diye korkuyorum. Yemin ederim. Arkadaşlar öleceğim. Öleceğim. Yemin ederim. Uf, siyah gitti.
Ferah.
Ne?
Ne yapalım?
Bilmiyorum. <laughs>
Birazdan sinirli oluruz arkadaşlar.
Evet. Gördüğünüz gibi şimdi araba seçeceğiz. Göstermek istiyorum nasıl seçtiğimi. Yok. Ha evet, araba seçeceğim için. Şimdi bu yana geçelim. Bakalım. Bir sürü arabalar var. Ve buraya basıyorum. Hangi arabayı alsam? Ablamın sırasıydı normalde ama ablam benden daha çok oynadı. Arkadaşlar işte arabamı seçtim. Aynı araba çünkü çok hızlıydı. Birileri hep böyle yavaştı. Aslında daha güzelleri vardı da onları seçmedim. Şimdi gidiyorum. Wow. Arkadaşlar oynuyorum şu anlık. Durumu kaybetmek üzereyim. Sanırım. Herkes önümde şu anlık. Bilmiyorum. Bakacağım şimdi kim önümde kim önümde değil. Of, gidiyorum gidiyorum ölüyorum. Ya kimse beni çekemiyor diye ben kendi ayaklarımla çekiyorum. Of. Ya bu ne ya? Arkadaşlar biraz ölmek üzereyim. Bir tane canımı kurtarıp gidiyorum yemin ederim. Önde benim diyecektim. Önde kimse yok.
Üf. Zor oynuyorum farkındaysanız.
هذا شو هذا؟
Biraz aslında. Plakam. Buyurun beni bulabilirsiniz. Ama oynatmıyorum. Çek. Benim tipimi görmek isteyenler. Şöyle. 3, 2, 1.
أنا عندي هدول الحجابات وما بلاقي دوري لي. بتلاقيها عندك.
Oynuyorum. Bana mı diyorsun?
جيب هاي.
Deli kız. İkinci ablam. Ay, o gitti gitti. Evet. Şu anlık başka oyun oynayacağız. Şu an başka oyun oynayacağım. Çek. Başka oyunu seçtim ve bu.
هاي فرح 8 دولار. شوف.
Evet, burada bir sürü İngilizce yazıyor. Ve gerek. Ha yok, Türkçe de yazıyor. Şu oyunu oynayacağız. İşte fart adı bilmem ne. Burada da işte polis kadın tabii ki arkadaşlar. Kadın çok güzel. Keşke ben ne olsaydım bu saçlarından sadece. Ama ben de böyle güzelim. Yok, para istemiyoruz. Gerekli aslında. Money money. Money gösteriyorum, Allah Allah. Annem diyor neye bakayım. Niye gösteriyorsun? Money money money. What? Şarkı öyle. Çok mutluyum. Olduğunda seviyorum. Benim güzelim. Çik. Oh, bu benim köpek olacaktı. Yok yok, ben böyle köpek sevmem. Drop drop köpek severim. Böyle bucu bucu köpek severim. Bu iğrenç. Bu ne? Bu ne? Saldırıyor.
بس تعال بسرعة لغة.
Abicim lütfen. Ben kötü bir şey yapmadım. Ben kötü bir şey yapmadım. Bay bay. Oğlum ne geldi?
مريحة 10 دولار.
Hala beni şikayet ediyor. Ha, gitti gitti.
موديل.
بيجامة.
فرجيتي على
Sakın, sakın yapmaya çalışma. Sakın.
والله.
Sakın benim evimi yapma.
أبيض أنا مو حلو والله.
انت بنت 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 بنت.
Oh, hoş geldin kanka. Beni yardım etmeye geldin. Saçmalıyorum sanırım. Başla. Dövme. Sakın dövme. Ben hırsız çıktım. Niye? Oynuyorum farkındaysanız.
ماركة.
Ben buyum. Of. Arkadaşlar öldürdüm.
هاي حلو.
Görüşürüz arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik ve böyle bitiriyorum. Canım sıkıldı biraz PlayStation'dan. En güzel arabayla çok güzeldim ama şimdi PlayStation bitti. Görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum.
Kanalıma abone olup ve like koymayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bye bye. Her gün bence siz de PlayStation. PlayStation. Ama kötü bir şey, derslerinize çalışın. Dersten sonra birazcık.
نحت حجم.